Merhabalar. Bugün Sukşma Vyayama Nazik Seri birlikte uyguluyoruz. Sukşma Vyayama Nazik Seri özellikle sabahları uyandıktan sonra uygulanması önerilen, bağışıklık sistemini oldukça güçlendiren, kan dolaşımını hızlandıran bir serimiz. Başlayalım. Yavaşça ellerim yumruk, ayaklarım kalça genişliği açık. Şakaklarıma vurarak uyandırmaya başlıyorum. Güne başlarken zihni, zekayı keskin, odaklı, berrak tutma dileğiyle beyin ve çevresine bol kan dolaşımı. Ve yavaşça duruyorum. Sol eli sağ kulağa, sağ eli sol kulağa getirerek ayaklarım kalça genişliğinde açık olabilir. Eğer rahatsan ve dizinde problem yoksa çaprazlayarak sağ bacağı solun üzerine getirebilirsin. Burada rahat bir nefes aldıktan sonra verip dizleri bükerek yavaşça aşağıya doğru iniyorum ve alıp tekrar yükseliyorum. Nefes ver, yavaşça aşağıya doğru inerek. Nefes al, tekrar yüksel. Ver, yavaşça inerek. Nefes al, tekrar yüksel. Ver, dizleri bükerek aşağıya. Eğer bu iyi gelmiyorsa, dengeni korumakta zorlanıyorsan ayaklarını açarak devam edebilirsin. Nefes verip aşağıya, nefes alıp yukarıya. Nefes verip aşağıya, nefes alıp yukarıya. Aksi takdirde bir önceki şekilde devam edebilirsin. 4 kez daha yavaşça verip inerek dizlerden hiç çıtırtı kıtırtı yok. Olabildiğince yumuşak, yavaş. Ve son. Tamamladığın zaman tekrar yukarıya gelerek kolları, elleri rahatlat. Gözlerini kapat, derin bir nefes al. Ver yavaşça. Tekrar dengeyi hisset. Topuklarını birleştir. Ayaklar verev şekilde açık olsun. Kadınlarda sol el göbek deliği üstünde, yukarıda. Erkeklerde sağ el yukarıda. Gözlerini kapat. Derin rahat nefes al. Karnından sanki çeker gibi nefes. Geri ellerine gönderir gibi nefes. El ve karın arasında odaklı. Kalbin tekrar dengelenmesini hisset. Ve büyük derin bir nefes alıp verdikten sonra. Şimdi yavaşça kollarını iki yana aç. Sanki toplar gibi havayı gökyüzünden ellerine bakışın orta parmak temaslı yavaşça gözler izlerken göbek deliği hizasına getir.
Tekrar nefes al. Kollar iki yandan yükselsin. Ellerine doğru bakış. Orta parmak temas. Gözler ellerde. Yavaşça. Karın hizasına. Bir kez daha nefes al. Kollar iki yandan yükselerek ellerine bakış. Orta parmak temas yavaşça. Nefesle elin hareketini senkron eş zamanlı tutmaya çalış. Ve ellerin karın üzerine gelince kal, gözleri kapat. Derin bir nefes al. Çok sakin ver. Kolları karşıya aç. Ellerini yine izlerken bakışların yavaşça çek avuçlarını kendine. Karnın üzerine sanki havayı toplar gibi. Nefesle avuçlarında takip her alışın eşliğinde uzayıp verişinde yavaşça elleri çekerek. Alışında bir kez daha uzayarak ellerini izle. Verişinde yavaşça eller karna. Gözlerin kapalı, kal bir kez daha derin nefes al. Çok sakin ver. Ve usulca gözlerini aç. Ayakları, bacakları rahatlat. Bir kez daha. Şimdi dizlerini bük. Kalçayı karşıya doğru hafifçe ilet. Sağ eli yumruk yap ve göbek deliğinin altına vuruşlarla bağırsağı uyandırmaya, uyarmaya başla. Gün başlarken bağırsak faaliyetlerini destekleyerek boylu boyunca. Dizleri düzleştir ve göbek deliği üzerinden yuvarlayarak devam et. Tüm ince bağırsak içeride. Yüksel yukarıya doğru sol kaburganın altına gel. Burada mideye güzel masajlar. Yüksel biraz daha kalbe, iki göğüs arası kalbine güzel masaj. Biraz daha yüksel, yukarıda timüs bezi, lenf sisteminin önemli bezi. Güzelce masaj. Sol göğsüne git, sol göğsünü yumruklayarak dön. Sol göğüs dokuna masaj. Sonra kolunu aç, koltuk altına. Burada lenf düğümleri bağışıklık sistemi için önemli vuruşlarla. Kolun üzerinden geç, boylu boyunca aşağıya. Avuç içinden git geri. Tekrar koltuk altına. Bir kez daha. Sonra gel yeniden göğüs solda yuvarlayarak. Gel yukarıda timüs bezi bir kez daha. Aşağıya doğru in, kalp iki göğüs arası. Sola doğru tekrar mide, kaburga altı. Bağırsaklar boyunca yuvarla aşağıda bir kez daha. Ve sonra yavaşlayarak dur. Gözleri kapat, derin bir nefes al ver. Sağ ve sol arasındaki farkı gör. Değişimi gözlemle.
Sonra yeniden nefes al. Verirken bir kez daha gözleri aç, dizleri bük, kalçayı ileri gönder. Sol eli yumruk yap ve göbek deliği altından vuruşlarla başla. Güzelce kalın bağırsak. Devam et. Dizleri düzleştir. Göbek deliği üzerinde. İnce bağırsak yeniden. Gel yukarıya, sağ kaburganın altına bu sefer karaciğer, safra kesesi, ortaya doğru pankreas. Tekrar yüksel, iki göğüs arası kalp. Tekrar yüksel, üstünde lenf sisteminin önemli bezi timüs. Sağına doğru git, sağ göğsünü yuvarlayarak göğüs dokusu. Kolunu kaldır, koltuk altında lenf düğümleri. Tekrar bağışıklığı burada güçlendir ve kol boyunca aşağıya in. Avuç içinden yukarı dön. Tekrar kol boyu, koltuk altı. Tekrar sağ göğüs yuvarla. Tekrar timüs bezi. Aşağıya in kalp. Aşağıya in sağ kaburga altı karaciğer. Aşağıya in bağırsaklar boylu boyunca. Ve yavaşlayarak dur. Gözleri kapat. Sağ. Şimdi sol fark nasıl takip et. Bir derin nefes yeniden al. Verirken tekrar gözleri aç, dizleri büyük, kalçayı ileri gönder. İki el yumruklar, iki kasığa. Kasıklarda da üreme ve boşaltım organlarımızı destekleyen lenf düğümleri var. Buradaki bağışıklık sistemini güçlendiriyoruz. Yavaşça şimdi dur. Kalçanın yanları. Arkaya gel, kaba etler. Yukarıya çık, böbrek. Üstüne böbrek üstü bezi. Üstüne çık, akciğere doğru arkasına. Tekrar böbrekler. Belin iki yanı. Tekrar böbrek. Aşağıya in kaba et. Kalça iki yan. Şimdi dizleri bük, boylu boyunca bacakta aşağıya doğru. Bilekten dön içeri, baldırdan geç. Dizle kasık arası 3 kere in ve çık. Burada önemli bir lenf kanalımız var. Boylu boyunca diz ve kasık arası. 3 kere tamamlayınca tekrar kasıklara gel. Tekrar buradaki lenflere ve sonra dur. Gözleri kapat, rahat derin nefes al ver. Her iki bacak, ayak, beden takip et. Şimdi ısınma, sıcaklık. Buradaki titreşim nasıl?
Ve bir kez daha büyük nefes vererek yavaşça gözlerini açarak. Eklemleri ısıtarak devam edeceğiz güne başlarken. Sağ ayağı ayak parmak ucu yerde olacak şekilde yerleştir ve üzerinde çevirmeye başla. Dikkatini ayak parmaklarına, bileğine yerleştir ve gerçekten ayağın üstü parmaklar dönsün zeminde ve sonra ters yöne çevir öbür tarafa. Yavaşça dur. Salla rahat. Ayağı yerleştir. Öbürünü al. Öbürünü çevirmeye başla. Parmak ucundan iyice dönerek takipte. Ters yöne. Güzelce çevir. Sonra dur. Salla, rahatlasın. Ayaklarını birleştir. Ellerini bacak üzeri al. Dizleri verdiğinde bükerek çevir. Nefes al, ver. Bükerek çevir. Nefes al, ver, çevir. Bu şekilde devam et. Diz problemi varsa dikkatli ol. Sonra dur. Nefes al, ver. Ters yöne çevir bu sefer öbür tarafa. Acele etmeden yine yumuşak. Dizde gelen hareket, etki. Son bir tur daha. Tamamlayınca yukarıda kalabilirsin. Ayaklarını aç, rahatla. Derin sakin bir nefes al, ver. Birazcık da ayaklar normalden geniş olsun. Ellerini de bele al. Nefes verirken beli çevir, büyük. Al nefes, ver, çevir kocaman. Belden gelen etkili omurgayı da ısıtıyoruz. Derin nefesle. Bir tur daha. Sonra dur, ver nefes öbür tarafa çevir. Büyük daire. Belde. Takipte. Son bir kez daha. Sonra yavaşça ortada. Nefesle ayaklarını tekrar kapat. Elleri omuzlar üzeri koy. Dirseklerini gövdeye yerleştir. Bir nefes al. Ver, iki dirsek beraber ve başı da kaldır geriye. Aç omuzları ve aşağıya çeneyi göğse yapıştır. Sırta kambur, nefes al. Tekrar buluşsun. Açıl göğüsten, bakış yukarıdan. Geri kapan. Nefes al. Verişinle çevir büyük. Devam et bu şekilde. Kendi ritminle her veriş. Kocaman açılarak, takip ederek omuzlardaki etki. Son tamamlayınca şimdi aşağıda dur, nefes al. Ver, arkadan gel öne bu sefer. Arkadan öne ters. Kürek kemikleri ve omuzda yine gözlem.
Son bir tur. Tamamladığında turunu çene göğüste, dirsek gövdede kalabilirsin. Nefes ver, kolları elleri rahatlat. Elleri kenetle, dirsekleri birleştir. Yüz hizasında bilek, bileği çevirmeye başla. Bilekleri de ısıtıp, rahatlatarak ters yöne çevir, öbür tarafa. Ve dur. Nefes al, ver. Aşağıya doğru it. Nefes al, yukarıya uzat, ellere bak, derin nefes. Bir tane daha. Ve son. Yavaşça kolları iki yandan 90 derece tut. Devam nefes. Devam nefes. Son. Ver. Eller kalbin önüne. Avuçlar bitişik. İt bileği, it bileği, it bileği. Ve bırak rahat. Kolları elleri salla. Topuklarını bir kez daha birleştir. Kadınlarda sol, erkekte sağ el yukarıda. Göbek deliği üzerinde. Çeneyi göğse düşür. Bir nefes al, sakin, boynuna odaklısın. Boyun çeviriyoruz, dikkat. Verirken çene göğüsten süpür. Sağ omzun üzerinden geri gel. Eğer boyun problemin varsa omuzlarını kaldırarak koru boynunu. Aksi takdirde rahat bırakabilirsin ve tam bir tur devam. Nefes al önde. Ver, çevir tam daire. Nefes al önde. Ver, çevir tam daire. Son. Turunu tamamlayınca çene göğüste. Al nefes verirken şimdi öbür tarafa git, ters yöne. Yumuşak, omur omur izleyerek, acele etmeden. Dikkatini başın tepesine tam yönlendir, başın dönmesin. En son çene göğüste kal şimdi. Bir nefes ver usulca, başını kaldır. Gözlerin kapalı kalsın. Avuçlarını paralel konuma getir ve çarp bir alkış. Sonra sürt, sürt, sürt. İyice ısıt, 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 ısıt. Yansın ellerin, yansın ellerin. Sıcaklık artsın ve sonra dur. Çukur yap, gözlerinin üzerine kapat. Ellerinden gözlerine, gözlerinden ellerine çeker gibi sanki. Nefesi izleyerek. Yavaşça avuçlarını al alnına, şöyle bir sıvazla. Buradan gel şakaklara, şakaklara bir masaj yap yuvarlayarak. Baş parmağını kaşın altından, işaret parmak kaş üstünden, göz çukurunu baş parmakla sıvazlayarak geç altından. Sonra işaret orta parmakla şakaklara masaj yap.
Parmaklarını saçın içine geçir. Saç derine, kafa derine. Güzel bir masaj şampuanlar gibi. Yine dokunmadık yer bırakma kafatasında. Her bir noktaya, yanlara, arkasına, tam tepesine. Sonra tara yukarıdan arkaya. 3 kere iyice kafa derisinde geçirerek elleri. İşaret orta parmağını al. Kulağının arkasında kafatasına bağlayan boş bir deri var. Tam kulak arkası, oraya bası güzelce. Sonra al ellerini kulak kepçesinde dokunmadık yer bırakma. Yine özel buradaki sinirlere. Her bir noktasına kulağın basıyla en son gel kulak memesini birkaç kere çekiştir. Çeneye gel, ağzını aç, sağ sol salla. Diş sıkma alışkanlığı varsa rahatlasın çene. Sonra tam çene kemiğini ağzını düşürmüşken masaj yap rahat. Buradan baş parmağını çenenin altına sok. Lenfler var. Lenflere şöyle hafif hafif masaj boğaz için. Boğazına tersten, yer çekimine ters 3 kere masaj. Sağ elini al. Arkada büyük omuru boyunda bul. Üstünü şöyle yuvarlayarak bir masaj. Sonra buradan yanlı tam trapez kas, boyun, omuz üstünden ve rahat. Öbür el. Gel, büyük omuru bul. Üstünde yuvarla. Sonra soldan 3 kere. Rahat ve sağ elini al, sol omzun üstüne süpürür gibi fazlalığını atar gibi 3 kere. Sol el sağ omuza süpürür gibi 3 kere. Ve yukarıdan aşağıya bütün bedeni şöyle bir süpürerek 3 kere atarak fazlalığını rahat. Sukşma Vyayama burada tamamlandı. Ve bunun üzerine dilersek bağırsakların da yine iç hareketini destekleyen Kriya arınma tekniklerimizi ekleyebiliriz. Uddhiyana Bandha, karın kilidi, sabahları aç karnına uygulanabilecek ilk tekniğimiz. Ayakları kalça genişliğinde açarak derin sakin bir nefes alıyorum. Verdiğimde dizleri bükerek eller uylukta, dirsekler düz, omurga uzun, tamamen bütün nefesi ver. Çek karnı içeri güçlü, diyaframı yukarıya doğru. Çek, yapıştır sanki omurgaya ve bekle, nefes tutulu. Yavaşça karın kası gevşet, nefes al ve yüksel. Derin bir nefes al, sakin ver. Tekrar hazır nefes al. Ver bütün nefesi, eller bacakta, omurga uzun, dirsek düz. Çek karnı, burundan verdiğin nefes. Diyafram içeri ve yukarı. Nefes tutulu bekle. Omurga uzun, kalça geride, havada. Tutulu bekle.
Başın ne içeri ne fazla dışarı. Yavaşça bırak karın kasını. Şimdi tekrar al ve yüksel. Derin nefes al, sakin ver. Son bir tur daha. Nefes al. Hepsini ver burundan. Tekrar pozisyona gir. Dirsekler uzun. Çek karnı içeri, omurga dik. Nefes tutulu. Diyafram sanki karnın arkasına yapıştı. Tutarak bekle. Yavaşça ver nefes ve al yüksel. Derin nefes al. Sakin ver. İkinci tekniğimiz Agni Sara. Agni ateş, Sara öz demek. Aynı şekilde Uddhiyana Bandha'ya gireceğiz ama bu sefer karnımıza pompa yapar gibi itip çekeceğiz. Nefes alıyoruz. Önce karın kilidi Uddhiyana Bandha. Ver hepsini, dirsekler uzun ve düz. Çek karnı içeri, nefesi tut. Şimdi diyaframı nefes tutuluyken it, çek karnı it, çek, it, çek. Nefes tutulu it, çek, it, çek, it, çek ve son kez it. Çek nefesi şimdi ver küçük ve alarak yüksel rahat. Derin nefes al ver. İkinci tur. Bir kez daha tekrarlıyoruz. Nefes tutuluyken itme ve çekmeyi yapıyoruz. Hatırlayalım. Tekrar aldık. Ver hepsini. Çek karnı, diyafram içeri ve yukarı, nefes tutulu bekle. Hazır. Pompa başlıyor. İt, çek, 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 son. İt, çek ve ver nefes. Tekrar al, yüksel. Derin nefes al, ver, dinlen. Baş dönmesi olursa kalp çarpıntısı yapmıyoruz, dinleniyoruz. Aksi takdirde iyiysek bir tur daha. Derin nefes. Hepsini ver, pozisyona gir, bük dizleri, omurga uzun, dirsek düz, ver hepsini. Tut nefes. Banda, kilit. Şimdi pompa. İt, çek, it, çek. Nefes tutuluyken it, çek, it, çek, it, çek, it, çek, it, çek, son it. Çek ve ver nefes küçük, al nefes, yüksel. Derin nefes al, sakin nefes ver. Bir kez daha rahat vererek, usulca gözleri açarak. Güne başlamaya hazırız. Uyanmış bir beden, uyanmış iç organlar, aktif ve rahat. Sağlık sizinle olsun dilerim.